Herkese selamlar dostlar, ben Atiye, yeni bir battleroyale bölümüyle ve yeni bir görevle karşınızdayım. Eren Karakaya takipçimiz, Ati abi sadece tek katlı bir evden topladığım malzemeyle win al, harita fark etmez, seviliyorsun demiş. Sağ ol Eren'cim, sen de çok seviliyorsun. Harita fark etmez dediğin için Shutter Island haritasına seçtim. Yani yeni harita biraz büyük kaçacak bunun için. Burası hem küçük harita. Şimdi ne demişsin? Bir evden topladım. Bir ev. O zaman kendimize bir yer seçelim. Neresi olsun? Şunlar değil yani. Şurasını seçeceğim. Şu binayı seçeyim işte. Şurası. Şuradaki sadece loot'la oynayayım. Şimdi bir VSS çıktı. Kalk çıktı. AUG çıktı. Kag'ı tercih ederim. Tamam, bu kadar. Herhangi bir zırh mırh ve vesaire herhangi bir şey de çıkmadı. Yani diğer kutuları da açmayacağız. Sadece bunlarla oynayacağız. Ama mermim bittiği zaman en azından gidip marketten bir mermi alabileyim değil mi Eren'cim? Onu yapayım yani artık. Ben bunları açmıyorum. Zırh. Gerçi zırh alma dememişsin ama hadi almayacağım zırh. Biri var orada. Ne oluyor oğlum orada?
Mission engaged. Target cluster clear.
Tamam.
Coordinates
Hop, oh, sakin ol. Bak karakterin kendi otomatik topladıklarına bir şey yapamam Eren'cim.
Just a scratch. Changing mag. Stay out of sight.
VSS'i çıkması iyi oldu aslında bir yandan. Ya şimdi yukarı çıkacak. Aman burada.
Changing mag. Stay out of
Biri geldi.
Target cluster clear.
Tamam. Var mı başka biri? Bak Eren, o kadar zırhlar görüyorum, gitmiyorum. Bak gitmiyorum. Görevime sadığım. Ama dediğim gibi şimdi buralardan falan gerek rakibi kovalarken ya da rakipten kaçarken buralara falan bazen hızlı giriyorum. Orada karakterin aldığı şeylere bir şey yapamam.
Şimdi bir UAV atsak mı acaba? Bir atalım baba UAV. Şimdi alan dışı biri var. Ama bu bottur büyük ihtimal. Bot olduğunu düşünüyorum. Bu tarafa doğru gidelim. Biri var. Ses var. Tamam.
Changing mag. Stay out of sight.
Hop.
Data deleted.
Abi VSS'in çıkması harbi iyi oldu bu arada. Bir var altımızda. Sis attı.
Thunderlight disperse. Checks out. Called it. Kill. Wicked sick!
Var mı acaba önümüzde, sağımızda, solumuzda biri? Bir VSS'da VS. Hop.
Coordinates exposed. Executing plan B.
Gerçekten sen ciddi misin ya? Şimdi ilk binadaki loot dediğine göre benim tekrardan o loot'a inmem lazım. Ona ineceğiz. Yapacak bir şey yok. Ona şöyle arkadan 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 bir şekil gitmem lazım benim. Böyle şansıma bakın şu tırmanma muhabbetini ben sevemedim galiba ya. Şimdi neredeydi bizim lootumuz? Şurada mıydı? Sanırsam oradaydı. Yo. Ama biz burada vurulmadık mı? İleride miydi yoksa? Ya da burada mıydı? Burası da değil. Unuttum lan, nereden vurulduğumu unuttum ha.
Coordinates exposed.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Executing plan B.
Adam beni mi bekliyormuş zaten burada? Ne yapıyormuş ya? Eren'cim ne yapacağız şimdi? Hı? Cortladık galiba.
Benim kastım silahta da yok ki çoğu iki silah. O zaman bir bu binayı seçelim bir de. Bir de bu binayı seçelim kendimize. Tabii bir herhangi bir kutu varsa. Seçelim. Seçelim hocam. Seçelim, iyidir. İyidir. Ama tabii başka bir kutu da olması lazım. Sen miydin bana öyle bakan? Bana öyle bakma, anlayacaklar. Gel gel. Hoştur. Hoştur ama boştur. Neredesin bu hocam? Eren hile falan yapmadım bak kardeşim. Anladın mı? Sen de gördün, sen de izledin.
Thunderlight, disperse.
Hop. Bak şimdi bunu böyle attık. Hayır. Ya Allah aşkına sis mi attın? O ne kanka?
Coordinates exposed. Mag, stay out of sight.
O ne kanki öyle? O ne? O ne? O ne? Bak aslında bu binanın içerisinde bu adamı elediğim için bulut da benim oluyor. Bak biraz ciddi düşündüğün zaman Eren.
Just a scratch.
Sen bir bina demedin mi? Bak bu binayı seçtim.
Changing mag, stay out of sight.
Bu adam bu bina sınırları içerisinde. Yani şu an bulut'a <laughs> erişim iznimin olması lazım.
Just a scratch.
Ama yapmayacağım tabii ki öyle bir şey. Ve buna bir kutuda aman yarabbi Eren. Bak bu bina içerisinde. Şimdi aniden bir sniper mermisi yiyeceğim.
Changing mag, stay out of sight.
Rahat edeceğim değil mi? Bu arada kimse yok. Hani görünürde harbiden kimse yok yani. Şöyle bu evi atalım bakalım bir rahatımıza, keyfimize. Neredeymiş bunlar? Tamam, önümüzdeler. Ona göre bir oyunu çevirelim. Bak biri buraya drop istemiş. Ama kimse yok görünürde. Bak iniyor. Ona ne oldu lan öyle? Ne oldu ona öyle? Adam buhar oldu. Bak burada falan birileri. Of. Kimse yok mu? Aha ha ha ha.
Engaged.
Ah be kral. Aha. O ne yaptı lan? Nasıl bir gitmek o öyle? Biri tepeme iniyor bu arada. Kral bu nasıl bir inmek?
Data deleted.
Allah'tan alan içindeyiz. Bak biri bakıyor.
Thunder disperse.
Kral, anlat bakalım.
Changing mag. Stay out of sight.
Biri indi. Ya be babacım.
Mission engaged. Checked out. Called it. Changing mag. Stay out of sight.
Ulan var ya. Ah be. Şimdi o bizim binada olduğumuzu tahmin eder. Biz ona ters taktik yapacağız. Vurursak inşallah bugüne. Biri var yanımda.
Coordinates exposed. Executing.
Hayır.
Changing mag. Stay out of sight.
Üstümüze rushlar mı? Rushlayabilir bu arada. Bak şimdi. Biz de çıkalım baba tepeye. Hayır. Kesinlikle olmaz.
Just a scratch.
Kabul etmiyorum öyle bir şey.
Mission engaged.
Tamam, vurduk bir tane.
Thunder Lake, disperse.
Olmadı be. Yapamadık ha. Aklımda çok farklı bir şey bir taktik yapmak vardı aklımda. Beceremedim. Neredesin kral?
Coordinates exposed. Executing plan.
Erencim, görevini yaptığımı sayalım. Bak bu oldu. Baştaki loot'un hani unuttum açıkçası nerede eğlendiğimi de ismim yazıyordu ama o binada değildi. Yeni bir binaya indik, orada bulduk loot'umuzu ve bununla win aldık. Buradan görev verdiğin için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.